Buyurun Sayın Yuksel.
İstiyorum sataşmadan.
Neden? Anlamadım.
Adımı geçirdi bizzat Alaattin Yuksel, Sayın Alaattin Yuksel diye.
Şimdi size sataşmada bulunmadı.
Hem bizim... Evet, hayır.
Sadece bir soru sordu. Size söz vereceğim. Ama sataşmadan mı yoksa açıklamak için mi onu ayırt etmeye çalışıyorum.
Evet, teşekkür ederim. Tamam, sataşmayacağım. Ben de açıklamak için, evet.
Size bir soru, şahsınızla ilgili bir sataşmada bulunmadı. Sadece size bir soru sordu.
Açıklama yapmak üzere, evet.
O soruyu cevaplamak için yerinizden bir dakika süre vereceğim size.
Soruya cevaplamak için 2 dakika. Evet.
Buyurun yerinize. Yerinize Sayın Yuksel. Kürsüye değil, yerinize. Şimdi sizin şahsınıza bir sataşma olmadı Sayın Yuksel. Çok iyi dinledim. Sadece size bir soru sordu.
Demeyeceğim. Binali Bey'e hırsız demediğimizi anlatacağım. Hırsız demiyoruz biz kimseye.
Şimdi sayın milletvekili arkadaşlarınıza söylerseniz sesleri yükseltmesinler, sizi duymuyorum.
Efendim ayrıca evet.
Sizin şahsınızla ilgili hiçbir sataşmada bulunmadı. İleri sürdüğünüz bir fikirden aksi bir fikir söylediğinizde söylemedi. Sadece size bir soru sordu size.
Olur mu Sayın Başkanım? Tamamen öyle.
İsterseniz yerinizden size bir açıklama vereyim.
Tamamen aykırı. Yani lütfen, hayır, kürsüden 2 dakikalık söz istiyorum.
Bir dakika.
Yani
Tutanakları getirteyim. Gerekiyorsa sataşmadan da söz veririm. Lütfen şimdi yerinize geçin. Bir dakikalık söz vereyim size açıklamak için. Lütfen.
Sayın Başkan, hem bizzat ismimi geçirerek hem açıklama.
Sayın milletvekilleri, hep birlikte bağırdığınız zaman söz vereceğim diye bir kaide yok. Ben şimdi bir diyalog içindeyim. Lütfen. Üçüncü kişiler konuşmasın.
Bakın Sayın Başkan, ben sataşmak için söz istemiyorum. Hem de Binali Bey'e hırsız falan demediğimizi de anlatmak istiyorum.
Şimdi tamam, bakın dediniz ki ben sataşmadan dolayı söz istemiyorum dediniz, değil mi?
Biz size benim bakın ben bir saniye, bir saniye Sayın Başkan.
Şimdi o zaman bakın anlaşalım. Sataşmadan dolayı söz istemediğiniz zaman benim size yerinizden söz verme durumum söz konusu olur.
Anlaşalım. Bir saniye.
Beyan ettiniz ki sataşmadan söz istemiyorum. O zaman lütfen bulunduğunuz, söylediniz şimdi sataşmadan söz istemiyorum dediniz.
Hayır, ben beyan etmedim. Sataşmadan söz istemiyorum demiyorum. 69'a göre söz istiyorum dedim Sayın Başkan.